Herkese İzmir Kuşadası yolundan selamlar. Tek başıma arabadan çekmeye alışkınım. Bugün yanımızda kral bir misafirimiz var. Beraber tam bir road trip yapıyoruz. Kendimizce İzmir Aydın otobanında kaplıcalara gireceğiz. Cenk hocam yanımda. Bugün onu önce bir suya sokup yumuşatacağım. Sonra bir masaj yaptırıp yoğurtacağım. Yoğurtmadan önce yolda konuşalım dedik. Hocam nasılsın?
İyiyim bro. Çok şükür, çok sağ ol. Geziyoruz biraz. Geldim İzmir gezisi yapayım. Aynı zamanda da birkaç tane kendimle road trip yaptım. Ya vallahi bu Türkiye road tripleri çok severim. Roadman demeyeyim de ben daha önce ya yolculuk bizim işimiz.
Yolculuk bizim işimiz. <laughs> Aynen. Hocam ya böyle seninle şey yapalım, bu videoyu çekelim derken geçen gün Kadir Hoca'nın olduğu bir Ege Üniversitesi'nin Ege Summit diye bir etkinliğinde konuşmacıydı. İşte çıkınca bir sürü çocuklarla fotoğraflar, bilmem ne, röportajlar, bir gözlemim oldu. Yani yeni üniversite gençliğini ben bu kadar tabii teker teker tanıdığım çok oluyor ama ilk defa topluca böyle gördüm ve bir şey dikkatimi çekti. Hocam kızlarla erkeklerin çoğunu ayırt edemiyorum. Bu soy boy dediğimiz aa, femboy, soy boy.
Femboy. Soy boy, femboys.
Abi hamur gibiler. Bak iri olanları da hamur gibi. Zargana olanları zaten hamur gibi. Saç tıraşlarına bakıyorum. Böyle birçoğunda uzun dalgalı saç. Hatta akşam karanlığıydı fotoğraf çektirirken. Böyle bazılarını hani kadın mı erkek mi diye bakıp <laughs> sanki translara bakıyormuş gibi elleri ayakları büyük mü oradan anladım hani kadın mı erkek mi olduğunu. Hocam nedir bu gençliğin hali ya? Ben şok oldum.
Sadece burada değil bilin. Um, ve üniversitelerde çok oluyor bu. İngiltere'de de aynı şekilde. Mesela İngiltere üniversiteleri, Amerika'daki üniversitelere bilmiyorum artık woke kısımdır, wokeizm'dir bilmiyorum ama bunların içtikleri sudur, yedikleri yemeklerdir, sosyal medyadır, bu dünya düzenidir. Anlayamadım neden çok yumuşak oldu. Yani bizim zamanımızda böyle üniversitede keko keko tipler de vardı. İşte kabadayı da tipler de vardı. Ama baktığımda şimdi ya barlara da gidince, gençlerin takıldığı barlara da giderim. Ya bakarım erkek çocuk ellerinde ruj var, şey ne derler?
Harbi şey nemlendirici falan sürüyorlar değil mi ya?
Ya bir nemlendirici kollar, e, ne derler o boya, şu tırnaklarını bu boyaları.
Rimel oje mi? Hadi canım.
Oje, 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 oje.
Yok artık ya. Oje de sürüyorlar mı?
Oje de göre, ojeyi takma tırnak bile gördüm bazı erkeklerde ya.
Yok artık ya. O erkek demiyoruz artık.
Yani bir erkeği görürüm yüzüne putra koyuyor ya. Bizim zamanımızda erkeğin süsü tıraşıydı. Ya sakalı ya tıraşıydı. Şimdi bakıyorum sakal büyütemezler. Şimdi bakıyorum ya fondöten mi ne bok mu maskara mı koyuyorlar ya. Makyaj yapıyorlar ya. Makyaj yapıyorlar. Ya bunlar kesin biraz yaş otuzu devirsinler, bunlar kesin botoks yapacaklar.
<laughs> Hocam yalnız botoks yapan çok erkek varmış ya. Ben onu öğrendim.
Ya çok erkek var. Ben hayatımda bak cildim ne güzel. elli yaşındayım. But no fucking botox. Git saç öktürsene ananın amına ektireyim.
<laughs>
E ya saç mı çektireyim?
Hocam anasının suçu ne ya?
Ya
<laughs>
sözün gelişi bro, you know, sen biliyorsun ne demek istediğimi.
Yoksa ben biliyorum biliyorum hocam. Geçen bir doktor arkadaşımla oturduk, kahve içiyoruz. Kahve içerken adam oturdu, yüzümü inceliyor. İnanamadı böyle. Abi dedi, alnın çok gergin. İşte yok göz altların şöyle, botoks, botoks da yapmıyorsun. Sen nasıl ya dedim, oğlum genetik. Niye botoks yaptırayım? Kırışık olsaydı da o benim namım olurdu, şanım olurdu, şerefim olurdu yani. Kırışık da olur dedin erkek cinsi. Ne bileyim, beyaz saçlı da olur.
Ya bir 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 de görün kendilerini, mimikleri de yok.
Saçsız da olur.
Öyle güldüğünde öyle öyle hip düz, yani hiç öyle yüzleri şey, gımıldanmaz, sadece öyle şeye benzerler ya. Aa, sanki tahtadan yapılmıştılar. Pinokyo'yu tahtadan yaptılar ya.
<laughs>
Öyle tahtadan yapılmış bir yarrak şu gülüyor. Ben sorry küfrediyorum ama küfrettirirler beni ya.
Yok yok, sıkı, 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 sıkıntı yok hocam.
Vallahi küfrettirirler beni ya.
Sıkıntı yok hocam.
Vallahi yani ne bileyim ben ya.
Hocam dükkan senin, kanal erkek kanalı.
Ha, yani yani vallahi vallahi yani gittim o üniversiteye, paf desem uçacaklar ya.
Hani istediğin gibi rahat olabilirsin.
Paf desem uçacaklar. Nedir bu?
Peki sence bu çocuklar diyelim, gençler farkında mı sıkıntının ne olduğunu? Yoksa onların normali böyle hani süslü, yumuşak, soy boy veya da femboy olmak mı? Bunun bir sorun olduğunu anlıyorlar mı? Yoksa onlar için sorun değil mi hocam?
Bazıları farkındadır ve isteyerek yapıyorlar. Yani eskiden gayler meyler vardı ama e, çok açık açık şey etmezlerdi. Öyle çok açık açık kıvrım kıvrım olmazlardı. Onlara da özür dilerim. Gençtim, deliydim. Okay.
Hocam dur, kanalı kapattıracağım. Bu YouTube biliyorsun. Böyle şeylere, böyle şeylere.
Yo özür diledim bro. Özür diledim. Ben sadece anlatırım ne yaptıklarımı.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Yalnız bizim bahsettiğimiz, benim o gördüğüm çocuklar gay değil. Yani hakikaten bazıları gay.
Bazıları gaydir. Yok bazıları gaydir. Yok bazıları gaydir. Ya tabii ki bazıları gaydir. Bazıları gaydir ama bazıları da feminindiler. Feminin enerji vardır.
Hı hı.
Kendilerinde yani ne bileyim ben. Çok yumuşak büyüdüler ya.
Ya çok enteresan değil mi hocam? Düşünsene şimdi Allah korusun bir savaş çıksa. Bizim oradaki çocukları bak, Çanakkale Savaşı'nda ta on beşlik çocukları gitmişler, askere almışlar, cepheye sürmüşler bilmem ne. Bu çocuklar o üniversiteyi bitirdikleri zaman askere gidecekler, askerlik çağına gelecekler. Üniversiteye gitmemiş olsalar hepsi askerlik çağında çocuklar. Ben baktığım zaman ulan bunlar mı savunacak bizi diyorum ya. Ya düşünsene şöyle ciddi bir savaş çıktığı zaman abi doğusu, kuzeyi, batısı her taraf böyle problemli bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve sonuçta bir sıkıntı olduğu zaman bizi koruması gereken insanlar bunlar. Bakıyorum ulan bunlar kapısının önündeki çiçeği koruyamazlar. Hani değil memleketi korumak, yanlış mıyım?
Nasıl güveneceğiz? Yani ben neden huzursuz olduğumu anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta bu çocuklar bizim geleceğimiz ve ben geleceğe güvenle bakamıyorum hocam.
Artık nerede kaldı bu taş fırın erkek çocukları bilin? Onları nerede bulursun artık?
Varoşlarda mı?
Yo, onları, onları sanayi bölgesinde bulun bro.
Sanayi bölgesinde.
Sanayi, sanayi bölgesinde bulun onları. on yaşından beri araba tamircisi dayağı yiyerek ustasından öğreniyor. Bir tane somon ekmek yiyor, arasında da belki de şanslıysa biraz kaşar peynirinden domates vardır. Yiyor, karnını tok tutuyor ve çalışıyor. Delikanlı delikanlı ve bu gibi insanları ayıplıyorlar. Bu gibi insanlar, mavi yakalı insanları çok ayıplıyorlar. Bu yüzden ya eskiden açık açık söyleyeyim sana. Benim zamanımda herkes üniversiteye gidemezdi. Ya? Herkes üniversiteye gidemezdi. Birçok arkadaşlarım üniversiteye gidemezdi. Ve, ve giden arkadaşlarım üniversiteye, mesela senin gibi, sen de benim aynı zamanda doğduk. Mesela işte avukat olurlardı, mavkat olurlardı ve onlar sayılıydı. Anlatabildim mi? Çok zeki olman lazımdı gidersin üniversiteye. E şimdi bir sürü aptal vardır.
Herkes üniversitede.
Yahu I Q seviyesi düşük. Hepsi üniversitede ya. Yani birçok branch açıldı üniversitede. Gereksiz gereksiz bölümler açıldı. Anlamadığım bölümler. E herkes üniversiteye gitti. Markete gideceksin. Bu üniversiteyi bitirdin, mezun oldun. Okuduğun bölümü bile iş bile bulamazsın. Çünkü yok öyle gibi bir iş.
<laughs> Uydurmuşlar bölümü.
<laughs> Ne okuduklarını bile bilmezler. İşte marketing, finance, management, taşak, o, cart, curt, be bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. What the fuck? Yani öyle şeyle ilişkileri, ilişkisi de cart, curt. What? Bro, giderler süpermarkette iş başvururlar. Süpermarket sahibi de o kadar çok işsiz üniversite mezunu vardır ki çalışan adamı bile almazlar. Almazlar derse bu çocuk, aa, bu çocuk sağlamdır.
Tabii.
Bu çocuk on iki saat durur burada. Ne yaparlar? Giderler tembel bir üniversite mezunu alır. Çalışmayı bile sevmez. Alır onu ve her iki haftada değiştirirler. Her iki haftada yeni bir eleman alırlar. O da üniversite mezunu. Değiştir, o da üniversite mezunu. Evet.
Okumayanı dövüyorlar hocam Türkiye'de.
Okumayanı dövüyor ya. Onların da analar.
<laughs> Hocam aman diyeyim, hükümet tarafına küfretmeyelim.
Ah, fuck sake işte.
Haberin var mı? T C K üç yüz birden bana dava açtılar. Hani savcılıkta soruşturmam var. Diyanet bilmem ne vesaire parayı çarçur ediyor, enflasyon hırsızlıktır dedim diye.
Ne?
Tabii canım, şey, onun için program yapacağım. Savunmalarımı daha yeni gönderdim savcılığa. Bildiğin hani Diyanet gidiyor parayı çarçur ediyor. Efendim bu kadar bu kadar bu kadar fakiriz biz.
Ama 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 sadece Türkiye değil. Türk.
Bak az önce radardan geçtim. Şimdi bu radarı yapan otoban polisi artık jandarma mı hangi birim şeyle hiçbir fikrim yok. Normalde uyarı işareti koyması lazım ve az önce otobanda kavşak çıkışının arkasına Bariyerin arkasına saklanıp radar uygulaması yapıyor. Şimdi normalde hukuken yasak. Mahkemeler bunu yasaklıyor. Tuzak kuramazsın diyor. Şimdi ben bunu böyle konuştuğum için bunu yapan ahlaksızdır. Tuzak kuramazsın. Mahkeme kararları, yönetmelikler, tebliğler bu kadar açıkken bu yaptığınız ahlaksızlık dedim diye şu anda yargılanıyorum. O yüzden ben yargılanayım hocam, sen yargılanma. Boş ver. <laughs> İkimiz birden yargılamasınlar.
Ben, ben, bana, bana hiçbir yarrak yapamazlar bro. Ben British'im.
<laughs> Ama çok ayıp oldu hocam bu ya.
You know what I mean? You know what I'm saying? Giderim fucking İngiliz elçiliğine. You know what I'm saying? Bu, bu, bu fucking yarrak kafalar beni rahatsız ediyorlar man.
<laughs>
Özgürlüğümü şey yapıyorlar.
Tan Tanrı kraliçeyi korusun o zaman.
Motherfucking kralı bro.
<laughs> Kralı mı?
Kraliçe gitti.
Doğru.
Şimdi kral vardı. Kral Faruk Charles. <laughs> Bak İngiltere'de ben sövebilirim. Kraliyet ailene hiçbir hiçbiri bana bir şey diyemez.
Tabii tabii tabii.
Hiçbir bir şey bana diyemez. Sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Anasını satayım. Dünyayı sömürdüler. Dünyayı sömürdüler. Ve bas bas bağırırım İngiltere'de. Orospu çocukları. O kadar Hintli geldi sizin memleketinize, hak ettiniz. Çünkü siz gittiniz onların memleketini işgal ettiniz. Şimdi sıra sizde. İpneler. You know what I mean?
Hocam bir şey söyleyeceğim. Bu Kral Charles'a gelince konudan konuya atlıyoruz ama bu Kral Charles'la Diana'nın olayında ben ta çocuktum bu olaylar yaşandığında. Ulan senin kral olman göt olmayacağın ve boynuzlanmayacağın anlamına gelmez diyorum. Şimdi Prenses Diana gitmiş İngiltere veliahtı, birinci sırada Charles vardı zaten, öldü kraliçe, kral oldu adam direkt. Sen İngiltere kraliyet veliahtıyla berabersin ama gidiyorsun başka adama veriyorsun. Nedir hocam bunu bir kadın erkek dinamikler açısından sen de zamanda takip etmişsindir böyle, bizim çocukluğumuzun meseleleri bunlar.
Ne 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 Diana şu gitti. Do Dodi Fayed'le.
Şu Diana gitti, aa, aa, başkasına verdi.
Da, Arap, Dodi Fayed.
Aha ha ha.
Um, o Harrods'ın sahibinin oğluydu o. Yani
Bir kadın neden İngiltere kralını aldatır?
çünkü o da onu aldatırdı. Yani Camilla'yla aldatırdı.
Ya,
Yıllardır Charles'a, Diana'yı aldatırdı.
ya olsun, erkek yapar hocam, erkek de.
Ya ya bu, bunlar bunların umuruna bile değil. Bu Diana, Diana zaten halkın kahramanı Diana'ydı. İşte sempatik giderdi öyle yardım yapmaya şeylerine, hastanelere, ziyaretlere, oraya buraya. Diana, herkes Diana'yı severdi ve Charles ilgi göstermezdi Diana ve Diana'nın umurunda değildi. Kraliyetçilik, o sudur, bu sudur. Diana sadece kendini melek zannederdi aslında. Bilmiyorum, belki de melekti, kim bilir. Ben çok yargılamayayım kendini ama <laughs> ama sonuçta ya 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 bana ne ya, ben tanımam kendini, anladın mı?
Hocam bir şey söyleyeceğim ya, yargılayalım yani bir şey, yani ne olursa olsun, hangi sebeple olursa olsun,
Ben sadece ben tanımam kendini. Doğru ya.
hangi sebeple olursa olsun kocasına boynuzlayan bir kadına melek diyebilir misin ya? Sadakatsiz bir kadına, kadın sadakatsiz diye belli yani, herkesin kabul ettiği bir şey.
Ya o İngiltere'de Hepsi de yaparlar bro.
Götümün meleği yani, kusura bakma.
Belki de fucking grup bile yaparlardı, kim bilir. Yani anasını sattığımın.
E o zaman melek demeyelim hocam böylelerine ya. Ya melekler ayıp olacak.
Ya belki de doğrudur, lazım da boşansın Charles'ı. Ve boşanmadılar bro.
Boşanmadılar canım. Hani ben o onunla birlikte, o bununla birlikte.
Unuttum bile boşandılar.
Tabii canım.
Belki boşandılar, belki boşanmadılar.
Yok evliyken, evliyken öldü o, yanlış hatırlamıyorsam.
I don't know man, medya melek gibi çevirdi kendini. Bir de öyle ölünce ya. Ölünce daha da melekleştiler.
Tabii canım, yemişim, yemişim meleğini.
Bilin ya insanlar ölüleri daha çok efsaneleştirirler.
Evli bir kadınken başka erkeğin altına yatan kadın neresi melek?
Ya onu bırak. Daha bir tane daha vardı kırmızı saçlı. Neydi fucking adını unuttum. Ee, Diana'nın başka bir sevgilisi. Hewitt, Hewitt, John Hewitt diye, Hewitt, Hewitt diye birisi vardı.
Ha vardır.
Harry <laughs> tam ona benziyor.
Abi kadının rahmetlinin yediği böyle Londra'dan Manş Denizi'nden Fransa'ya üç tur atmış. Sen daha melek diyorsun kadına. Boş ver, bunlar medya oyunları, kadının şeytanın önde gideni.
Ne bileyim ben ya.
Bu kadınları zehirleyen o medya kültürünün ilk öncülerinden bunlar. Bak aldatmayı aldatmayı doğallaştırmış bir kadın.
Doğru diyorsun aslında.
Kral Charles bile olsa gönlün ne istiyorsa onu yap. Abi gönlün ne istiyorsa onu yap dediğin zaman o zaman biz kedi köpek gibi yaşayalım.
Doğru diyorsun aslında. Onu ve aslında aslında unuttum.
Herkes herkese zıplasın.
Aslında unuttum ki aldattıydı. Ben zannettim unuttum. Vallahi unuttum.
Hmm.
Zannettim ki ayrıldılar da sonra ya da ayrım yaşarlardı.
Hayır hayır yok.
Unuttum o tam detaylı ama öldürdüler gene zaten ya.
Bak bu salaklık pandemisi İngiltere'den çıktı. İngiliz kraliyet ailesinden çıktı. Charles'ın oğlu da salak. Bir tane dizi oyuncusuyla şey yapıyor. Çocuğun ismi neydi?
Ha Melez. Harry.
Ha ha ha.
İşte Harry bahsedelim. O zaten piç kendisi.
Ha Harry, Harry.
Charles'ın oğlu bile değil. Hewitt'in oğlu. John Hewitt'in oğludur o.
Hadi ya.
Derim sana git bak Hewitt'in fotoğraflarına bak.
Aa.
Git bak Hewitt'in fotoğraflarına ve git bak Prince Harry'e.
İyi.
O zamanlarda Diana aldatırdı Charles'ı. Charles da zaten her zaman Camilla'yla beraberdi zaten. Ya onlar ayrı ayrı yaşarlardı. Hiçbir zaman mutlu evlilikleri yoktu.
Hocam bak Türk siyaseti boktandır ama efendim Demireller olsun, Özallar olsun, ne bileyim Erdoğanlar olsun, Ecevitler olsun.
Ecevit. Ecevit.
Hepsi şerefiyle namusuyla yaşamış adamlar.
Ya.
Hiçbirisinin çocuğu piç mi diye dönüp bakmıyoruz bile. Hani böyle bunun dedikodusu bile olmuyor. Çocuğu olanlarda bakıyorsun adamlar ya babanın ya annenin burnundan hık demiş düşmüş. Bu amsalaklık virüsü. Hani bu e, kadınların sosyal çürümesi, erkeklerin sosyal çürümesi niyeyse hep bu İngiltere ve Amerika'dan çıkıyor. Da
Ne zaten? E zaten o, o halayık, halayık yani melez.
ha.
Um, zaten o tam bir woke kültüründen.
Tabii tabii.
Tam bir yani öyle e, o yeni liberaller var ya.
Aha.
Yani ben de zamanımda biraz liberallik vardı ama yeni liberal bambaşka bir olaydır. Yeni sosyalizm, yeni kontrol şeyidir bu. Şöyle yapmayacağız, şöyle yapacağız, işte transları kabul edecek, işte erkek isterse kız olabilir, çocuk da olsa bile. Yani öyle bir saçma sapan bir yere geldik ki yani bu yüzden um, ya hep, hep bu, bu ya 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 Trump bunlara karşıydı.
Ve hepsi İngiltere ve Amerika'dan çıkıyor bütün bokların.
Demin Trump'ı.
Yo yarın Trump'ı da satın alırlar, ben sana söyleyeyim.
Ya Trump'ı nasıl satın alacaklar? Trump zaten zengindi.
Yok, siyaseten satın alırlar, parayla değil.
Ya ben siyaset ya, ya bilmiyorum onu, bilmiyorum.
Çünkü onun onun Trump'ın derdi güç kavgası. O adam zaten yedi sülalesinin yiye yiye bitiremeyeceği kadar servete sahip bir adam. Mesela öyle bir adam neden seçimlere girer de Amerikan başkanı olmak ister? Amerika başkanı olmak görüntüde dünyanın en güçlü adamı olmakla eşdeğer. Şimdi Trump'ın işte e, güç güç kavgası.
Ego, ego, ego. Yani onun egosu vardır.
Hani güç savaşı.
Olabilir. Olabilir ama şimdi onun tuttuğu ve savunduğu prensipler maskülinliktir. Donald Trump U F C'yi bayılır. Yani M M A sürekli gidiyor öyle.
Ha ha.
Bütün öyle maskülin şeyleri çok sever.
Hı.
Yani işte birazcık da dini de atar işin içine, you know.
Ha yok, Biden'a göre süper erkek. Ben sana söyleyeyim yani.
Mm-hmm. Ya well, bye, bye, bye.
Biden'a göre Biden'a göre erkekliğin kitabını yazmış adam.
Ba, ba, Biden zaten pedofilin tam kendisi. Ama en çok nefret ettiğim kimdir bilin?
Kim?
Obama. Onu hiç haz etmezdim.
Obama. İşte o woke kültürünün bayrağını en çok dallandıran oydu. Obama geldiği zaman ne, ne zaman lan boktan bir şey oldu dedim. Bizim doğudaki bölücü P K K'lılar var ya, bildiğin Obama geldi diye halaya durdular. Anam dedim sıçtık şimdi. Bu bunlar böyle halaya durup çok mutlu oluyorsa tabii canım buralarda çirkin çirkin bir şeyler olacak dedim ve bütün o Arap Baharı, işte bizim Suriye dibimizdeki Suriye Savaşı, yok bilmem ne hep Obama zamanında hani gerçekleşmiş ve bildiğin mesela Amerika tarihinde şöyle bir şey vardır.
Savaşları çıkaranlar, şey de yapanlar bunlardır ha. Ya.
Dikkat edersen liberallerin iktidarda olduğu dönemler dünyanın karıştığı, savaşların çıktığı dönemler olur. Tam tersine aslında böyle uluslararası ilişkilerde realist politika deriz biz. Daha gerçekçi, daha güç politikası sürdüren cumhuriyetçiler zamanında da dünya biraz dinginleşmiştir. Hani çıkan savaşlar biraz azalmıştır vesaire. O yüzden Amerika yani böyle oradaki özgürlüklere falan inanmayın. Bu şey gibi, onlar kendine özgür. Hani kendileri özgür olacak. Yoksa derdi Türkiye'nin özgürlüğü değil veya işte Arap bilmem nesinin, yok Avrupa'nın özgürlüğü değil. O, o kendi çıkarına hizmet ederler. Ve istediklerini almak için de her tarafı karıştırırlar.
Ve gelirik tekrardan konumuza. İşte maskülinlikten bahsederdik ve aa gördün neden maskülinlik azalıyor. <laughs> Git bak bu woke kültürlerin şeyleri nasıl erkekler feminindir, kadınlar da öyle lezbiyen tiplerdir.
Hocam protein almıyorlar sanki çocuklar ya.
Ya tabii ki e, protein almıyorlar, e, hayvansal yağ almıyorlar. Hayvansal yağ biliyorsun yani testosteronu fırlatır.
Tabii.
Yani e, bu gibi şeyler çok paket yemeklerde çok soya vardır, estrojen artırır. Yani rafine yemekler, işlenmiş, carcur paketler yani ve arıyorlar dese bu sağlıklı olan budur. Yok, sağlıklı olan bu değil. Sağlıklı olan doğal yiyeceksin. Tamam mı? Doğal. Paketin içinde laboratuvarda yapmış, yapılmış, fabrikanın içinde yapılmış değil.
Tamam mı?
Sosis, salam, sucuk.
Yani hayvanı bulacaksın, öldüreceksin, yiyeceksin. Anlatabildim mi? Öldüremezsen de gideceksin, başkası yaptı olacak.
Kasaptan, kasaptan alacaksın.
Kasaptan alacaksın, anladın? E bu, bu, bu nesildeki çocuklar, ben kafaya bir tavuğun kafasını keseyim. Bazılarını tüy bir daha hayatında tavuk yemez, bir daha K F C'ye gitmez. Çok yumuşadı. İnsanlar çok hassaslaştı.
Ya ben
Yani biz zamanımızda bir tokat yerdik. Ne çin vurdun bana demezdik. Bizi bağırırlardı, çağırırlardı, hiç yemezdik. Bu zamanlarda kızamam bile çocuğa. Yokmuş duygularını, bu duygularını şey edeceksin, depresyona sokacaksın. Eh, sıçayım duygulara. You know what I mean? Ya erkek olunuz ya. Tamam. Prenses gibi büyütmeyiniz erkekleri ya. Ama işte anaları büyütüyorlar.
anaları büyütüyor.
Anaları büyütüyorlar.
Yok babalar da baba değil hocam artık ya.
E babalar baba değil.
Ben bak ben çocukken şeyi hatırlıyorum. Sokakta dayak yiyip eve ağlayarak geldiğim zaman gelirdi bir tane de babam çakardı bana. Eşşoğlu eşek iki tane vurmayı beceremedim mi niye dayak yedin diye. Bir de evde dayak yerdim.
E ben, ben de, ben de geldim gözüm mor.
Şimdi
Babam dedi bana ne oldu? Dedim kavga ettim. E ne yaptın? Sıçtım ağzına dedim. <laughs>
şimdi
O da <laughs> güler. Anam da bağırır. Ne gülen? Ne gülen Hasan? Ne gülen Hasan? Çocukları kavga teşvik edecek. E, e dövecek tabii. Yok anneciğim, yok anneciğim, kavgadan sakın uzak. Bak ne oldu gözüne? Annem, annem gözü ciddi. Babam da usul be garı. Yiyecek tabii.
o yüzden bunların bu, bu adamların yetiştirdiği çocuklar da bu kadar oluyor. İnşallah, inşallah böyle biraz daha sakin bir şekilde beslenmelerine, sporuna dikkat edip biraz daha erkek olmanın tadını çıkartırlarsa hayat daha güzel olacak. Öbür türlü şöyle bir laf vardır, sen duymuşsundur hocam. Bad times create good men.
Yeah, hard times.
Good ha.
No, no, no. I'm gonna tell you this straight. Hard times create strong men. Strong men create good times. Good times create weak men. Weak men create hard times.
Weak men create hard times zamanındaymışız gibi geliyor. Yani dedim ya, yarın bir başımızda ulusal bir bela olsa bakıyorum bu çocuklar mı oturacak, erkek olacak da ayağa kalkıp bizi koruyacak. Bir kurtuluş savaşındaki gibi düşmanı böyle döve döve süpürerek denize dökecek. Mesela şu an çok büyük bir ekonomik buhrandan geçiyoruz. Bakıyorum bu, lan bu çocuklar yarın şey olduğu zaman oturup böyle bu buhranda ağlarlar ya. Oturup bunalıma girerler, bana antidepresan verin bilmem ne verin diye hani şıngırdarlar.
Bir şey, bir şey, bir, bir şey söyleyeyim, bu bodyci çocuklar da aynıdır. Bunlar çocuklar da çok erken yaşta steroide gidiyorlar.
Hı hı.
Çok erken yaşta tam hormonları gelişmemiş önce ve şimdi steroide gidince de tamam testosteron fırlıyor ama estrojenin de fırlıyor ya.
Hı hı.
Ve testosteronu bırakınca, steroidi bırakınca e, testosteronun düşüyor ama estrojenin halen daha yüksek.
Tabii. Yüksek kalıyor.
E bu sefer bu yüzden Çoğu vücutçular öyle karı gibi trip atarlar. Özellikle yarış zamanında. <laughs> Ya ben ben canım bu şu çekti yiyeyim, bana bu çekti yiyeyim, aç kaldım, böyle aldım ya. Ya benim vücudum iyi oldu mu ya? Sikeyim vücudunu. <laughs> Anlatabildim mi? Yani ve kendilerine o kadar çok şey olurlar. Yani kibir, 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 feminen, estrojen bombası. Anladın? Yani geliş ya, adam ol ya. Ya git, söylesen kaç kişiye git, git inşaatta çalışır, hayatta çalışamaz. Hayatta çalışamazlar bu bebeler. Bir de dönerler derler bana, abi ya Türkiye'de artık yumurta alamıyoruz ya. Bir de büyük adamlar da bazıları diyorlar bana, ya kaç aylardır yumurta yemedim. Aylardır tavuk yemedim abi ya. Aylardır ya sa sana çakarım yüzün.
Söv hocam, söv. <laughs> Ben
Çakarım şimdi yüzün içine ha. Adamlar bilirim. İstanbul'da adamlar bilirim. Sıfırdan geldi ve Ferrari sürüyor. Sıfırdan geldi ve Ferrari sürüyor. Adamlar bilirim ya. Adamlar bilirim ki mekanları var. Sıfırdan geldi. Tamam mı? Sen de ağlıyorsun yumurta. Ağlamıyorsun. Şimdi öyle bir öyle bir öyle bir öyle bir sinir olur, öyle bir şey olurum. Victim mentality vardır. Aynı Amerika'daki zenciler gibi ki liberaller bunu böyle yaptı. Kurban zihniyeti vardır. E işte memleketin şartı böyle yaptı bizi. Ya şunu alamıyorum. Ya beslenemiyorum. Ya cart curt. E okuma. Okuma yarram. Okuma zaten okuyunca bir bok, git, git çalış.
git çalış.
Git çalış ipne. Git çalışmadım okuma. Okuduktan sonra zaten bir boka yaramayacaksın. Tamam mı? Ananın babanın paralarını boşuna yazık etme. Git adam gibi çalış. Git adam gibi ticaret öğren. Git adam gibi yemek ye. Bulamazsan git balık avla. Git fucking domuz avla anasını satayım. Ne bok istersen git bul. Ama öyle vik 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 karı gibi fucking bağırma ağlama yüzümün içine. İbne. Bir kişi daha vardı. Kıbrıs'ta, o da Türkiye'den geldi. Vallahi döveceydim yani. Çok çok fena bro. Hem öyle gibi kurban şeyini yapardı. Victim mentality vardı onda. En çok nefret ettiğim şey de odur. Victim mentality. Anladın mı? Bırak şimdi bu şeyleri.
Ben
E ya hayatında bir problem varsa, hayatında bir zorluk varsa kendin çözeceksin. Yani e, hükümeti de durma suçlama, işte ekonomi yüzünden böyledir, ekonomi yüzünden böyledir. Ya git İngiltere bakayım, tek başına bakalım. Ne yemek yiyebileceksin. Git bakayım göreyim seni. Git bakayım kirayı öde. Git bakayım işçi ol. Da bakayım sana ne kadar para kalacak cebinde haftada. Git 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 yap bakayım. Ben yaptım. Ben yaptım. Tır şoförlüğü de yaptım. Otobüs şoförlüğü de yaptım ve maaş iyiydi. Ve tek odada kalırdım. Odada, dairede bile değildi. Tamam mı? Ve günde bir sandviç yerdim. Sırf bir iki kuruş yapayım diye. Yok öyle öyle. Göt, göt yoktur sizde. Göt. Bu zamandaki çocuklarda göt yok. Göt. Göt yoktur. Hemen de pes ederler. Kimisi sokakta uyuşturucuya başvurur, alkola başvurur. Kimisi anasını babasını suçlar. Kimisi hükümeti suçlar. Herkesi suçlar ama bir tek kendilerini suçlamıyorlar.
Hocam Bunun çözümü ne biliyor musun?
Ah.
Bunun çözümü şu. Doğal seleksiyon diye bir şey vardır.
Yep.
Biliyorsun zayıflar yok olur, güçlüler ayakta kalır. Senin iki tane oğlun vardı değil mi? Maşallah takip ediyorum onları da beton gibi. İki tane de benim oğlum var. Şimdi bizim gibi adamların yetiştirdiği beton gibi çocuklar bu tür zayıf kurban mentalitesindeki adamların üzerinden geçecek. Ve bir sonraki nesilde prenses dediğimiz
E aynen prenses zaten bunlardır. Bu prenseslerdir çoğu.
bu prensesler
Şikayet edilir ya bir kız kaplayamıyoruz ya. Yok boyum kısadır, yok param yoktur, yok cartım yoktur, yok yakışıklı değilim, yok şöyledir, yok bütün kızlar orospudur, yok bütün kızlar para ister, yok kimse beni beğenmeyecek.
da
Ha beğenmesinler, beğenmesinler. Ya zaten senin fucking spermin fucking kurusun. Senin fucking spermin kurusun.
soyun kurusun, soyun kurusun.
Soyun, soyun kurusun ipne. Soyun kurusun. Anlatabildim mi?
Biz
Adam ol, yedik karnını sikeyim.
Biz hocam üzerimize düşeni yapacağız. Beton gibi adamlar yetiştireceğiz.
Ya odur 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 odur.
Bu, bu, bu zayıf zavallı tiplerin üzerinden bizim gibi adamların yetiştirdiği çocuklar üzerinden geçecek.
Zaten, zaten ay, ay, ayıklanıyorlar. Zaten ayıklanıyorlar. Ben hiç duymadım. Yani ben, ben hiç duymadım. Ne ben ne de çocuklarım kız arkadaş problemi olsun. Hiç. Yani ikisini de ikisini de istediği kızlarla çıkarlar, ederler. on iki yaşında çocuğum bile tam bir Casanova'dır ya. Ee, on iki yaşında hiç problem yoktur. Ya ben anlayamadım bu çocuklar neden bu kızlardan çok korkarlar. Neden biliyor musun? Sosyal medya yine e ya bir tane elemanım vardı. Bak dinle bunu. Elemanım vardı, tamam mı? Kendini alfa zannediyordu. <laughs> Tamam mı? Bir tane Rus müşterim vardı. Tamam mı? Ukraynalı pardon pardon. Ukraynalı bir müşterim vardı. Tamam mı? Fena değildi. Yani orta seviyeli altı yedi puan ama götçüğü güzeldi. Öyle şeftali gibi götü vardı. <laughs> Gelirdi salona. Yahu e, hep, hepimizin ağzında sular akar yahu yani görünce öyle şeftaliyi. Ama <laughs> adam kızıyla yazışırdı internette. Adam öyle güzel güzel sözler yazardı kendine. Kız bazen gülerdi. Son zamanlarda kız cevap bile vermedi kendine. Ne cevap vermedi kendine biliyor musun? Yürüdüğünde salona korkar bile gelsin seslensin kendine. Sen kaç defa bu kızınla yazıştın? Kaç defa bu kızınla yazıştın? Ve geldiğinde salona merhaba ve gülemen bile yüzüne yarrak. Ne der bana biliyor musun?
Ne?
Ama işte iş yerinde olmaz. İş yerinde olmaz. İş yerinde ben konuşamam müşteriye lazım. Profesyonel olayım. E öyleyse neye yazıyor müşterime yarrağım? Öyleyse neye yazıyor müşterime yarrağım? Ah, for fuck's sake.
Bahane de hazır hocam. Bu arada böyle Davutların dağ yolunun girişindeyiz. Bugünlük sohbetimiz bu kadar. Biraz sonra böyle kendimizi Kuşadası'nın, Davutların sıcak kaplıca sularına atacağız.
Ah man. Bir, bir bileyim bak görüyor vallahi vallahi stresi atalım. Oh ne güzel ben.
Arkadan atalım.
Çünkü gerçekten bro, gerçekten huylanırım ben. Çünkü ben biliyorum bizim kitlemiz maskülin çocuklardır ve azınlık. O yüzden benim az takipçilerim vardır ya. Tamam iki yüz bin fena değil ama en azından Testo Taylan gibi ve Gökalp gibi tanınıyorum sokakta. Ama onların milyonları var. Çünkü onların yüzde sekseni femboydur ya. Ama benim yüzde yüzde seksenim maskülindir. Benim takipçilerim.
Gördüğümde kendilerini fucking görürüm kendilerini. Gelecek kralları görürüm. Gelecek fucking kralları görürüm. Av, av, av. Tam bir aslanlar.
Hepinize selamlar. Cenk Hoca çok teşekkür ediyorum. Bence çok keyifli. Bak yolun nasıl geçtiğini anlamadık bile. Böyle inşallah denk geliriz yine başka konularda. Böyle sohbet odaya gideriz. Çok zevk aldım hocam.
Ayman lütfen kimse alınmasın ya. Sizi seviyorum. Peace out.